Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Takis Blue Heat'e deneyeceğiz. Arkadaşlar, sosyal medyada hep böyle cips görüyorum. Yani ben de merak ettim. Çok acıymış galiba. O zaman hemen açalım. Evet arkadaşlar, deniyoruz. İçi şöyle. Şöyle deniyoruz. Bismillah. Acı. Arkadaşlar, acı. Abi çok acı. Hı. Acı. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar. Hoşçakalın.